Canlarım, bir tanelerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim ben de. Ee, öncelikle şunları göstermeden önce size e, dünkü yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Hani Barış'ın gözü öyle olduğu için herkes çok çok geçmiş olsun dileklerini iletmişler. Hepsini tek tek okudum. Cevap veremedim ama buradan toplu bir şekilde cevap vermek istiyorum. Çok teşekkür ederim canlarım. İyi ki varsınız. Canım ailem benim. İyi ki yanımdasınız. Hepinizden Allah razı olsun. Bütün kalbimle söylüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Diğer konumuza da gelince bugün e, iş yerindeyiz yine, günlerden çarşamba. Yarın izinliyiz bu arada inşallah bakalım. E, öğlen vakti geldi. Yemeğe gideceğiz birazdan. Gitmeden önce şefimiz bir şeyler getirdi yine bize. E, neymiş ondan da sizlere bahsetmek istiyorum. Bunlar tek tek odamıza dağıtılacak. Bütün odalara, boş odalara, dolu odalara hepsine dağıtılacak. Yarın da yeni girişlerimiz var. iki üç günlük turlar geliyormuş. Ee, yarın izinliyiz ama yarından sonra misafir bakacağız inşallah. Kaç gündür odalarımız boştu biliyorsunuz. Bunlar neler? Ne dağıtacakmışız? Ee, bunları hani hatırlıyor musunuz? Televizyonun önüne böyle e, prizlerin önüne dosya bırakmıştık. Üç tane boş kağıt, bir tane de zarf bırakmıştık. Yine bu kağıdımızı dosyanın içerisine koyacağız. Misafir odamıza hani ortaya koyabiliriz de hani sehpaya, şeye, televizyonun önüne, ama boş odalarımızı oraya bırakacağız. Şimdi canlarım bu neymiş? Öncelikle şöyle göstereyim size. Calido Maris yazıyor. Türkçesini okuyayım. Sanki yabancı okuyabilecekmişim gibi Türkçesini okuyorum. Düşünceleriniz bizim için önemlidir. Sadece birkaç dakikanızı ayırarak sizlere daha iyi hizmet vermemiz konusunda bize yardımcı olabilirsiniz diyor. Ee, ondan sonra adı, soyadı, sonra oda numarası, e-posta adresi, hangi ülkeden geldiği, geliş tarihi ve ayrılış tarihleri yazıyor.
Huu.
Ee, bunları misafirimiz dolduracak.
Sizler de bizlere nerelerden izliyorsanız, hangi ülkelerden yazın bakalım. Biz de selam söyleyelim sizlere balkondan.
Daha sonra daha sonra böyle açtığımızda bayağı bir boşluk doldurma şeyi çıkıyor. Ee, Türkçesi nerede kız bunun?
Aa, ben de dağıtıyorum boyuna da ondan koşturuyorum. Hemen dört tane odaya attım hemen zarfın içine.
He, Türkçeyi en arkaya koymuşlar canlarım.
Zarfın içine.
Dur.
Evet, size Hakime bugün de e, şeyden, ofisten mi açılış yaptı? Hakimenin kapanış merdivende, açılış balkonda, asansörde nereden denk geldi? Açılış ve kapanışlar devam ediyor.
Evet. Şimdi Türkçesini okuyorum sizlere. Resepsiyon. Burada işaretleme yapılıyormuş. Resepsiyon, kat hizmetleri, mutfak, servis, animasyon, güvenlik, teknik, misafir ilişkileri, genel hizmetler, genel düşünceler diye bu şekilde yazılmış. İşte resepsiyon için otele girişte karşılama ve bilgilendirme. İyi miydi, kötü müydü? Burada yüz işaretleri var. Yani mutlu, normal, kısmen ve üzgün diye. Şöyle göstereyim. Orayı dolduruyor. Soru başka soru. Ön büro personelinin ilgi ve güler yüzlülüğü.
Ön büro personelin lisan bilgisi, bellboy hizmeti diyor. Ona göre işaretlemeni yapıyorsun. Kat hizmetlerine gelince ne diyormuş katta da? İlk girişte oda temizliği. İlk diyor girdiğinizde oda temizliği nasıldı diyor. Burada güler yüzlerle hangisini seçeceğini karar verecek. Kalış sürecin, kalış süresince oda temizliği. Yani kaldığınız günler boyunca oda temizliğiniz nasıldı <clears throat> diyor. Genel alan temizliği ve düzeni, kat personeli ilgi ve güler yüzlülüğü. Yani anne güler yüzlü değilsek direkt oraya üzgün işareti koyacaklar.
<laughs> Aslında YouTube'da aynı değil mi?
Mutfak.
Biz, YouTube'da aynı. Mesela biz güler yüzlüysek sizler de bizlerden motive oluyor insan değil mi?
Tabii ki canım.
Hani e, öyle izliyorsunuz. Üzgünsek üzülüyorsunuz değil mi? Aynı bak.
Aynen öyle.
Ben ona benzetiyorum.
Mutfağa geçelim. Mutfakta da yiyeceklerin çeşitliliği, yiyeceklerin lezzeti, yiyecek sunumu ve büfe dekorasyonu, alakart yemeklerin sunumu ve lezzeti, mutfak personeli ilgili ve güler yüzlülüğü.
Ya.
Servis kısmına geçince içecek kalitesi, içeceklerin çeşitliliği, servis personelinin hizmet yeterliliği, servis personeli ilgili ve güler yüzlülüğü, servis personelinin lisan bilgisi diyor. Animasyon. Gündüz animasyon aktiviteleri iyi miydi, kötü müydü? Akşam animasyon aktiviteleri, çocuk kulübü, genç kulübü, animasyon ilgi ve güler yüzlülüğü, animasyon lisan bilgisi. Güvenliğe gelince, güvenlik personeli ilgili ve güler yüzlülüğü. Babama söylemek lazım bak.
Babana da değil.
Güler yüzlü olacakmışsın, not veriyorlar.
Onlara da veri vardır. Belki ondan da vardır şeyler.
Hayır, burada zaten. Bunlar yok, odalarına dolduracaklar, teslim.
Ee,
Teknik. Arıza giderilme çabukluğu, havuz suyu temizliği, ısıtma soğutma yeterliliği, teknik personele ilgili güler yüzlülüğü.
teknikleri de.
Barış'a da diyeyim bunu.
Ha.
Misafir ilişkileri, misafir ilişkileri hizmet yeterliliği, personelin güler yüzlülüğü, lisan bilgisi, genel hizmetler diyor, bahçe bakımı ve temizliği, sauna, hamam, masaj hizmetleri, aquapark, wifi, fitness salonu, alışveriş dükkanları ve kuaför diyor.
Amanın bir tecik zarfa nasıl sığdırmışlar anasını bu.
Sonra genel düşünceler. Otelimizde tekrar kalmayı düşünür müsünüz?
Hı.
Soruyor.
Evet evet onu
Otelimizi tavsiye eder misiniz diye soruyor. Daha önce Calida Maris, daha önce Calida Maris Oteli'nde konakladınız mı diye soruyor.
Evet tavsiye ederiz.
Ve en arkaya da bunlara ek bir şey yazmak isterseniz genel yorumlar diyor. Buraya yazacağınızı yazıyorsunuz.
Geleniniz olursa bizler için bunları dolduruverin gari.
Bu şey, hayır canım, ne alaka? Şimdi gelen kişi bizim için gelen kişi ama bizim katta değil, başka bir katta. Bizim için o katçıya da mı güzel yorum yapsın?
He, o da doğru, doğru.
Her katın kendi şeyi, oda numarasını yazıyor.
Bizde olurlarsa, memnun kalırlarsa dolduracaklar değil mi?
Adı soyadı ve oda numarası yazıyor.
He? Hakime?
Evet, evet, evet anne, evet anne.
Değil mi? Hı. Evet, evet diyor.
Bu şekilde bunlar dağıtılacak ve sizlerle de paylaşmak istedim.
Ha. Deminki konuya tekrar geri dönüyorum, güler yüzlülüğe. Mesela e, Biz üzüldük mü sizler de üzülüyorsunuz. Dünkü videomuzda çok geçmiş olsun diye yazdınız Barış oğluma. Allah bin kere Allah'ım razı olsun. Allah'ım bir daha yaşatmasın inşallah. Kolumda falan soktu mu iyiymiş bu arı sokması. Öyle diyorlar. İyiymiş vücutta.
Evet.
Ama göz tehlikeliydi gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun dileklerinize.
Söyledim ben zaten.
Allah razı olsun. Ben görmedim, duymadım. Herkese tekrar sevgiler, selamlar, kucak dolusu.
Ay yorulmadın mı kız aney? Bir su iç bari.
İçim var.
<laughs>
<laughs> Ben su içeyim bir.
Su değil o, soda ama.
İşte soda.
Onları nereye götürüyorsun?
Dağılacak.
Yemeğe gidiyoruz.
Öyle mi?
Yemeğe gidiyoruz, anam odada kağıtları dağıtacakmış şimdik. Bakalım yemeğimize gidelim. Yemekte ne var? Güzel bir şey düşünülmüş değil mi canlarım? Bence güzel, gayet güzel ama hem iyi bizim için hem kötü bizim için.
Menüde ne var bakalım
Yani sonuçta oraya kötü de yazabilirler bizim hakkımızda. İyi de yazabilirler. Ve buna göre puan toplayacakmışız. Ve ayın elemanı seçilecekmiş inşallah. Bakalım olacak mı olmayacak mı tam emin değilim ama puanlarımıza göre ayın elemanı seçilip e, çeyrek altın ödüllü olacakmış. Motivasyon bayağı bir yükseldi görüyorsunuz. Vallahi çok isterim çeyreği kapmayı. Kredi borcum var benim. <laughs> Bilmiyorum ki, bakalım göreceğiz. <coughs> Hayırlısı olsun hakkımızda inşallah. Elimden geldiği kadar güler yüzlü olmaya çalışıyorum ama hepimiz insanoğluyuz tabii ki de. Bazen kendi sıkıntılarımızı işe de yansıtabiliyoruz. İşin sıkıntılarını eve yansıtabiliyoruz. İster istemez insanız yani, yapacak bir şey yok. Ee, elimden geldiği kadar güzel, güler yüzlü olmaya çalışıyorum. <laughs> Böyle yapıyorum. <laughs> Böyle gülüyorum. Neyse ben acıktım herhalde. Açlık başıma vurdu. Ben yemeğe gidiyorum. Yemekten sonra görüşürüz. Evet canlarım, yemeğimizi yedik geldik. Şimdi de elmamızı aldık. Sarı elma ve kırmızı elma vardı. Kırmızı elmayı tercih ettim canlarım. Yemekte de bu arada bulgur pilavı vardı, yoğurt vardı. Böyle değişik bir sebze yemeği, şey çorbası pardon. Sonra tavuklu patates vardı yemek olaraktan. Ve elmamız vardı. Elmamızı da aldık geldik. Şimdi bir de çayım da var orada bakın. Çayımı da içeceğim şimdik. Ondan sonra anam da burada elma yiyor.
Bayan Bey duruyorlar ama
Ay.
Meryem abla da burada.
Yuvarlanıyor.
<laughs> Yuvarlan.
Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Bura, bura şey e, eski oda gibi neyse ya.
Tamam hadi bay.
Burası teknik
Teknik arızalı oda.
Arızalı da.
girecek. Arızalı oda.
Eski değil de arızalı.
Arızalı da.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs>
Güzelmiş ama elmalar. Tadı güzelmiş.
Neyse, kargom gelmiş. Barış markete gitti kargomu almaya. Ben de o gelene kadar Manavgat'tan gelirken almıştık biz de tarhana koydum. Barış en sevdiği Barış'ın biliyorsunuz. Kendime de aynı şekilde tarhana koydum ve karışık kuru yemiş almıştık. Şöyle onları da tabaklara ayarladım. Şimdi bir de buz gibi bir kola dolduracağım. Coca-Cola. Kamran abla.
Ee, Coca-Cola dolduracağım. Bir de film falan bulabilirsek film izleriz. Bulamazsak da canlar balkona çıkar, balkonda serin serin bunları yeriz diye düşündüm. Bardaklarımı da ayarlayayım, tepsimi ayarlayayım. Yarın izinliyiz bu arada. Bakalım bir Antalya yapalım diyoruz, bir gezelim diyoruz. Diyoruz diyoruz. Eğer zaten gidersek, gezersek sizlere de video elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım canlarım. Söz vermiyorum ama bakacağız. Duruma göre. Kola bardaklarımızı da çıkartalım. Hava o kadar sıcak ki, o kadar sıcak ki size anlatamam. Gerçekten klimasız yaşanmıyor bu, bu Manavgat'ta yani. Netflix'in süresi bitti mi? Kendi kendine içinde para vardı da yenilendi mi bilmiyorum. Ondan dolayı bir bakayım, Netflix'in süresi bitmediyse Netflix izleyelim değil mi? Barış da içeride durmak pek istemiyor ama çok sıcak diye dışarıda balkonda durmayı tercih ediyor. Ama ben de sıkıldım artık balkonda durmaktan. Yani balkonda durmaktan değil, tamam balkon serin ama e, ya ikimiz de balkonda olunca elimize telefonları alıyoruz, ayrı ayrı takılıyoruz. Ne gerek var? Bir film açarız, beraber izleriz. Daha güzel olur. De televizyon niye açılmıyor? Ben mi açamadım? Heh, basamamışım. Öyle canlar ya. Otelde bir günümüz geçti. Allah'a şükür bugün de bitti ya gerçekten. Günler su gibi akıp geçiyor vallahi. Çıtırıma bakar mısınız? Çıtır! Çıtır. Ha? Duymuyor mu beni? Anne çağırıyor. Bakalım bakalım. Evet, bitmemiş. İzleyebiliyoruz canlarım. Ne gördün mü yavluyorsun? Ne izlesek ama ya? Hiç senin için önerilenler diyor. Neymiş bu Hızlı ve Öfkeli dokuz. Yeni mi çıkmış o acaba? Önceden var mıydı? Bilmiyorum ki. Na, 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 na. Neyse ben bir film bulayım canlarım, tamam mı? Evet canlar, ben filmimi seçtim. Barış da geliyor, bakalım kargomuzda neler var, neler almışım, neler söylemişim, neler gelmiş. Hoş geldin canım. Canım ben film...
Canım.
Ay, ay ödüm koptu. Canım ben film seçtim.
Hmm.
Bir şey soracağım. Hızlı ve Öfkeli kaça kadar izledin?
Ben onun hiçbirini sevmiyorum.
dokuz çıkmıştı, onu açtırdım.
Ben bakarım.
Tamam, sevmiyorsan sen bul o zaman.
Bakarım, sıkıntı yok.
O hayır hayır sevmiyorsan bakmayalım. Değil mi? Kolaları dolduracağım. Bu arada otelden karanfillerimi almıştım ya üç tane. Bunlar tam açmamıştı. Gelir gelmez ben bunları vazoya koymuştum. Çok güzel açtılar canlar ya. Harika güzel oldu.
Evet, gelelim siparişlerime, kargolarıma. Neler almışım bakalım, neler söylemişim. üç tane kargomuz var burada açılacak. Öncelikle hangisini açalım? Bunu açalım mı? Hadi bunu açalım sizlerle öncelikle. Aras Kargo. Allah! Bir tık yavaş olsam iyiydi. Neyse. Oo, neler var neler neler var neler. Bakalım. Öncelikle canlarım. Ne yapıyorsun kız?
Onlar açıkmış ağzıma kıl geldi, onu alıyordum.
<laughs> Ee, öncelikle şöyle kaş kesme makası aldım. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatlarını inanın hatırlamıyorum. Sadece aldıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Bunu aldım. Barış ya bekle lütfen. Video çekiyorum, beraber açıyoruz ablalarla biz.
Tamam. Tamam aç aç, ben burada sadece bakacağım.
Hayır. Çok meraklı ya. Ya benden de meraklı artık bu Barış. Neyse, daha sonra şöyle üçlü kaş usturası aldım. E benim tokalarıma bakmayacaksın mı? Merak etmiyor musun hiç ben ne aldım?
Demin de çok merakla diyordum.
Hayır, açılan paketi diyorum. Daha sonra bir de toka aldım. Bakayım nasılmış, internette göründüğü gibi miymiş? Şöyle bakalım hemen sizlerle. Hmm. Oo, çok sıkı. Çok sıkı canlarım. Normalde ben böyle tokalar pek kullanmıyorum ama bakalım bir deneyeceğim hemen.
Şöyle topla da pedamız güzel olur.
Şöyle yapacağım. Mesela örnek.
Güzel oldu.
Şöyle yandan bakın. Görünmüyor mu?
Aynen.
Mesela yani. Peki şöyle yapabilir miyim Barış'ın dediği gibi? Şöyle yapsam benim saçlarım çok kuru ama taşır mı ki?
Aynen. Taşı niye taşımasın?
Heh. Böyle iyi bence. Olmadı mı?
Güzel, güzel oldu.
<laughs> Ben senin güzel değişine de artık inanmam. Kötü oldu işte, söyle açık açık.
Güzel oldu, niye kötü oldu?
Sonra bir tane de makyaj süngeri aldım canlarım. Benimki bayağı şey olmuştu. Çıtır çıtır nasıl yiyorum Barış, canım istedi. Ve ve tam tamına elli tane lastik toka söyledim. Hem bu rengi var. Hem şöyle da onun bir tık koyusu var. Hem onun bir tık şöyle açığı var. Şu şekilde. Hem de daha da koyusu var. Dört renk, e, dört renk canlarım ve toplam içinde elli tane var. Saymadım ama elli yani öyle diye aldım. Ve fiyatı on dört lira. Yani on beş T L şu. Bence gayet iyi değil mi? Lastik toka elli tane.
Ve yine aynı şekilde bunda da elli tane var. Bunu hiç açmıyorum çünkü full siyah bu. Full siyah toka. O da aynı şekilde on beş T L'ydi. Ve gelelim asıl şunlara. Bu sıra bunlara sardım kafayı, bilmiyorum. Genellikle topladığım için saçlarımı. Bunlar da çeşit çeşit. Şu şekilde çeşit. Böyle var bir tane. Bu siyah. Bu açık ten rengi. Bu da onun bir tık koyusu. Şu şekilde üç tane. Bilmiyorum ya, bunları nasıl yapacağım ki? Biraz bu küçükmüş de.
Tamam işte.
Yok. Şuradan da gayet güzel.
Gayet güzel oldu işte.
Aynen. Ya da şöyle yapıp.
Aynen.
Bunların miniklerini de alayım kız ben. Ne dersiniz? Minik minik.
Al aşkım. Al.
Üç tane böyle bunlardan yani. Üç tane de yine şu şekilde. Bunlar da farklı bir modeli bakın. Şunlar da benim dediğim bakın. <clears throat> Farklı bir modeli. Bu da güzel ama ha. Onu da şöyle göstereyim. Bu daha iyi bence. Tabii şimdi böyle bakmadan yapıyorum, ona bakmayın da. Evet, tokalarım bitti. Bunları aldım toka olaraktan. Şu gösterdiğim de bu arada şu altı tane şunlar. E, altı tane toka yirmi dört doksan, yirmi beş liraydı bunlar da bu arada. Yani bir kol parası. Evet, gelelim bir diğer. Hangisini merak ediyorum?
İkisi de aynı.
İlk hangisini açayım?
Bilmem ki neyini. Şunlar isimli galiba. Aç bakalım.
Öyle mi? Sürpriz.
Söyledim mi? Ama tüh.
İlk bunu açalım. Bunlar da, bunları kendime almıştım. Bunları da arabamız için aldım. Arabamıza ilk hediyem olsun bunlar da.
Evet.
O canım arabam maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Diğerleri de yolda bu arada kargolarımın. Onlar daha gelmedi. Bunlar ilk geldi. Bu da ayak, e, ayak altı led lamba. Uzaktan kumandalı on iki watt diyor. Dörtlü, yani on iki tane renk seçeneği var. Yalnız otolar içindir diyor. Uzaktan kumandalı renk seçenekleri falan var. Böyle ayak altına e, yapılacak şeyler bunlar. Oo, kumandası şöyle içinde kumandası çıkıyor. Daha sonra bir çakmaklığa takılıp çalışıyor bu da. Ve şöyle de şeyleri var.
Deminkinin aynısı izlediğimizin.
Evet, dört taneymiş değil mi zaten?
Hı hı.
E tamam, ikisi öne, ikisi öbür öne. Arkaya falan koymana gerek yok. <coughs> Sadece ön yeterli değil mi?
Aynen. Onu ayarlarım ben.
Evet, bunu da kaç paraya aldım hatırlamıyorum. Boş verin.
Bunu ben ayarlayacağım.
Daha sonra asıl merak ettiğim, sırf bunun için yolladığım şey Barış'ı. Bunu çok merak ediyordum. Özel yaptırdım bunu bu arada. Neymiş?
İnşallah güzeldir. Pişman olmam. Çünkü annemgile de yaptırdım bundan. Sadece kendime değil. Onların da arabası var sonuç itibariyle. Arabalarına onlar da taksınlar istedim. Benden hediye olsun onlara da. Kırmadan açmak istiyorum. Heh. Allah'ım ne olur beklediğim gibi çıksın, amin.
Dikkat kırılmasın diye kartonun içine koymuşlar bak.
Ama çok iyi bantlamışlar. Şöyle size göstereyim. Annemgilinki de burada mı yoksa onun ayrı mı gelecek ki?
İçindedir.
Ha, içinde. İnşallah doğru yapmışlardır. Farklı yerlere farklı isimler yazılmamıştır. Öncelikle kendimizinkini göstereyim. Çok tatlış. Çok tatlış. Tarih. Tarih yazmamışlar ama.
Unutmuşlar mı?
Tarihe gidip de anamgile yazmamışlardır inşallah.
Bak bakalım.
<laughs> Şöyle öncelikle size bir göstereyim. Şurada Barış, burada Hakime yazıyor. Altında da nazar ayeti var. Bunu arabamıza e, asacağız. Şunu tutsana aşkım.
Asma şeyine bakacaktım. İyi, plastikmiş ya. Öyle şey değilmiş.
Yine de kırılabilir.
Aynen.
Dikkat edelim. Tık dedi mi gider. Bu da boncuğu altınaydı galiba bu. Ya da yukarıya mı?
Bu püskülü.
Bu da, bu da boncuğu.
Bakayım, bu püskülü, evet. Bunu şuradan geçireceğiz.
Şöyle boncuğu çıktı. Ah. <coughs> Bir diğerini de annemgile yaptırdım canlar. Daha demin de söylediğim gibi. Onu da sizlerle paylaşayım şimdi. Artık izin dönüşü annemgile veririm bunları. Onlar da arabalarına asarlar.
Ah.
Göster bakalım nasıl oluyormuş. Boncuğuyla asıyorsun. Nazar ayeti. Şu şekilde. <coughs> İki tane renk seçeneği vardı bu arada. Gümüş ve e, gold rengi. Ben ikisini de gümüş tercih ettim. Annemgilinki de böyle bakın. Tam belli değil ama onlarda da tabii ki de Mehmet Kader yazıyor. Alt, ortada kalp var. Nazar ayeti var. Tamam, onlara da yazmamışlar tarihi.
Annemgilinki de geldi.
Evet.
Onlara vereceğim bunu.
Bunu da şuraya geçiriyorsun. Takıyorsun, bir daha çıkmıyor.
Çok güzel olmamış mı?
Aynen şu şekilde asacağız oraya.
Bu da annemgilin. Mehmet Kader.
Tamamdır.
Barış Hakime. Güzel olmuş. Şuraya da diğerlerinin de tarih yazıyordu. Benimkini unutmuşlar herhalde.
Büyük ihtimalle.
Neyse bir şey olmaz ya, yazmasın. Biz gönlümüzde biliyoruz zaten tarihimizi. Bunu ya, unutmayak da arabamıza asalım, tamam mı?
Aynen, yarın asalım.
Hı. Evet, alışveriş de bu kadardı canlarım. Daha ne olsun, Allah bereket versin. De, istediğim gibi gelmiş ya. Hepsi sadece tarihi yazmamış işte onun. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bunun da tanesi elli T L'ydi bu arada. Galiba yok, elli dokuz altmış liraydı. Evet. Yaptırmak isterseniz yaptırabilirsiniz yani. Ha, bu şekilde şimdi bize afiyet olsun. Hatta videomu da burada sonlandırayım. Daha da uzatmayayım. Sizleri de sıkmayayım. Kendinize çok iyi bakın canlarım. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.